Uygulama doktorundan merhaba, ben Furkan. Bugün size bir uygulamada yıllık, aylık veya haftalık üyelik aldığınızda bunu bazı arkadaşlar iptal etmek istiyor, yanlışlıkla alıyor falan ve bilmiyorlar ve bu sürekli yeniliyor. Bunu nasıl iptal edebiliriz onu göstereceğim. Bunun için ilk önce Get Contact'e giriyorum ve bir tane üyelik alacağım. 30 günlük ücretsiz. Bakın 30 günlük ücretsiz yazıyorsa ilk başta size para çekmez. 30 Eylül'de 18'ler çekmek ister hesabımdan. Benim hesabım burada, kartımda. Abone ol diyorum. İşleniyor şu anda kendisi. Abone olundu. Tamam. Şu anda Get Contact Premium'dayım. Evet, şu anda VIP'liği aldım. Şu anda görüyorsunuz Premium diyor. Şimdi ben bunu iptal edeceğim. Nasıl iptal edeceğim hemen gösterelim. Play Store'a giriyoruz arkadaşlar. Şuradan hesabımıza basıyoruz. Buradan ödemeler ve abonelikler diyoruz. Buradan aboneliklere basıyoruz. Gördüğünüz gibi abonelik üstüne basıyoruz. Üstüne bastığımızda aboneliğimiz geliyor. Güncelle. Yani buradaki her şey. Bu güncel dedi. Ödemek istediğiniz kart. Örnek veriyorum, yanlış kartı girdiniz. Değiştirmek istiyorsunuz. Buradan güncelle basıp kartınızı değiştirebiliyorsunuz. Bak. Yedek ödeme yöntemi de şu. Örnek veriyorum. Farz misal. Ödeme günü geldi. Bu kartta hiçbir şekilde para kalmadı. Eğer bunu kurursanız ikinci bir kart ona yöneliyor Play Store ve ondan para çekiyor. Yani bunda para yoksa bunda geçiyor. Neyse biz gelelim işimize. Ben iptal etmek istiyorum. Nasıl iptal edeceğim? Şuradaki altta aboneliğimi iptal et. Baştan gelelim istiyorsanız hemen. Play Store'a girdik. Sağ üstten kendi logomuza bastık. Ödemeler ve aboneliklere girdik. Aboneliklere bastık. Yüklendi. Şunu kaldım, kafanız karışmasın. Get abone olduğumuz uygulama üstüne bastık. En alttan abone iptal dedik. Buradan herhangi bir şey yaptıktan sonra aboneliğini iptal et diyorsunuz. Ve aboneliğiniz iptal edildi. Edilecek, kendisi eder. İçinde büyük ihtimalle. Bu şekilde. Umarım videoyu beğenmişsiniz. Hoşuna gitmiştir. Hoşunuza gittiyse like atıp beğenmeyi unutmayın. Hoşçakalın, iyi günler.